Noktası gelinmemiş gibi duruyor. Müzakere demişken şimdi gelelim efendim bir Patriot meselesine. Görelim grafiğimizi önce. Amerika Birleşik Devletleri ile Patriot pazarlığı yapıldığına ilişkin iddialar. Buna ilişkin son konuşan isim C H P A B D temsilcisi Yurter Özcan oldu. Dedi ki Erdoğan ve Trump yönetimleri arasında Patriotlar için resmi pazarlıklar yapıldı. Bunun ispatı da mevcut. Peki biz Patriot pazarlığı yaptık mı resmen S dört yüz varken? Böyle bir şeyi Türk kamuoyunda ilk kez duyuyoruz, böyle bir iddiayı. Orada bir pazarlık var diyor Yurter Özcan. Peki bu pazarlığın somut bir belgesi var mı? Somut bir açıklaması var mı? O yüzden işin muhatabına soracağız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Yurter Özcan'a soracağız. Sayın Özcan merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Can Bey. Teşekkür ederim davetiniz için.
Çok teşekkürler. Merak ediyoruz şimdi, çarpıcı bir iddia bu elbette. Belgesi var mıdır yok mudur meselesi üzerine belgeli bir e, gerçek ortaya koymak üzere soralım şimdi. Bir belge var bu konuyla ilgili. Bu belge bizlere ne anlatır? Biz Patriotlarla ilgili resmi bir görüşmeyi, resmi bir pazarlığı, resmi bir müzakereyi yaptık mı? Yaptıysak ne zaman yaptık? Cevapları almak istiyoruz.
Evet, Can Bey, e, ben siyasette e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun öğrencisi olduğum için biz bütün iddialarımızı belgeyle destekliyoruz. E, şu an ekrana getirdiğiniz belgede on sekiz Aralık iki bin on sekiz günü A B D Savunma Bakanlığı yani Pentagon tarafından verilen belge. Bu belgede ne anlatıyor? Ben izninizle hemen onu halkımıza arz edeyim.
Tabii.
Bu belge amacı şu, Pentagon'un Türkiye Savunma Bakanlığı'yla yaptığı müzakereler sonrası A B D'nin Amerika'dan Türkiye'ye Patriot füzeleri ve radar sistemleri satması konusunda çıkan bir kararı gösteriyor bu yazı. Süreç şöyle işlemesi gerekiyordu. on sekiz Aralık'ta bu belge üzerine A B D Savunma Bakanlığı, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın da onayıyla A B D Kongresi'ne on beş günlük bir süre tanıdı Can Bey. Bu on beş gün boyunca e, A B D Kongresi'nde herhangi bir senatör e, bu satışa karşı şerh koyup koymama hakkına sahipti. on beş gün geçti Can Bey. E, Türkiye'ye karşı çok muhalif olan senatörler bile, onların arasından bile hiç kimse şerh koymadı. Ve üç Ocak iki bin on dokuz tarihiyle e, resmi pazarlıklar A B D ve Türkiye arasında başladı.
Yani Patriot'ları almak istedik ve bununla ilgili müzakereye geçmek üzere önce iletişime geçtik, sonra müzakereye resmi olarak başladık.
E, şimdi bu bel Evet ve bu belgede e, şunlar yazıyor. Türkiye'nin neler talep ettiği, buna karşılık A B D'nin neyi kabul ettiği ve A B D Kongresi'nden e, neyi istiyorlar e, izin için. O onlar var. Ben izninizle hemen çok kısa onları da e, sayayım.
Tabii ki.
E, A B D Kongresi'ne giden bu yazıda e, seksen tane Patriot M I M yüz dört E e, füzesi. E, buna ek olarak altmış tane P A K üç Missile Segment Enhancement denilen füze ve bunlarla ilgili radarlar, teknik e, cihazlar ve ayrıca bunların kurulumunun sağlanması, e, Türkiye Savunma Bakanlığı'nın e, yetkililerinin ve orada bu e, füze sistemlerini e, kuracak insanların ve daha sonra bunları çalıştıracak insanların eğitimine dair bir onay yazısı bu aslında. E, bu e, on beş günlük süre dolduktan sonra üç Ocak iki bin on dokuz itibariyle başlamış e, bu görüşmeler şöyle e, gelişti. E, benim en az bildiğim dört tane e, heyet e, A B D Türkiye arası gitti geldi. E, bu heyetlerde kimler vardı? E, Amerika'dan gelen heyetlerde her zaman e, Pentagon, yani A B D e, Savunma Bakanlığı ve A B D Dışişleri Bakanlığı yetkilileri. E, aynı zamanda e, Türkiye'den e, Amerika'ya giden heyetlerde de e, bizim Savunma Bakanlığımızın ve bizim Dışişleri Bakanlığımızın yetkilileri. Benim en az e, haberdar olduğum dört tane e, karşılıklı ziyaret oldu. E, burada mesela belgede de yazdığı gibi e, bu e, şeyin değeri üç buçuk milyar e, dolar. Yani bu biraz önce bahsettiğim füzelerin e, Türkiye'ye satılması, radar sistemlerinin Türkiye'ye satılması, kurulumun toplam değeri üç buçuk milyar dolar. E, benim orada konuştuğum yetkililerden aldığım e, en azından benim için en kritik bilgilerden bir tanesi şuydu. E, biliyorsunuz S dört yüzlerin değeri iki buçuk milyar do- dolar olarak e, biliniyor ve buna gelen ek maliyetler de var.
Evet.
E, yani benim hesabıma göre en az bir on yedi buçuk milyar dolarlık bir maliyeti var. Hiç kullanmadığımız S dört yüzlerin e, Türk ekonomisine ve Türk halkına. E, işin ilginç tarafı benim e, Amerika'da konuştuğum yetkililerin bana söylediği bu Patriot satışında e, Türkiye'ye e, taahhüt edilen, Türkiye'ye sunulan teknoloji transferi en yakın müttefikimiz İngiltere'ye bile sunduğumuzdan daha fazla dendi bana. E, şimdi ben tabii mühendis değilim, savunma sanayi e, geçmişim de yok ancak e, şimdi o yetkililerin e, aldığı, e, verdiği demeci, bana söyledikleri bu önemli bilgiyi baz alırsak e, yani şunu sormamız gerekiyor.
İnanılmaz.
Bir tarafta üç buçuk milyar dolarlık bir Patriot sistemi ki birçok savaşta test edilmiş bir sistem, e, değeri üç buçuk milyar dolar e, ve e, yani Amerika'dan sonra e, yani İngiltere'ye bile verilmeyen en yüksek e, teknoloji transferi Türkiye'ye yapılacak. Diğer tarafta da e, direkt ve indirekt olarak bize maliyeti on yedi buçuk milyar dolar, yani yüz kırk milyar T L'yi aşan ama kullanmadığımız, aktif hale getirmediğimiz bir S dört yüz sistemi. Yani bunlardan hangisi Türk halkının çıkarları için daha uygun? Bunlardan hangisi bizim seksen üç milyonun güvenliği için daha uygun? E, bence bunun kamuoyunda çok açık ve net bir şekilde tartışılması gerekiyor.
Yurter Özcan, şunu sormak durumundayım. Acaba bu pazarlıklar, bu müzakereler devam ediyor mu yakın tarihte ya da devam edecek mi? Buna ilişkin bir izlenim, bir kulis, bir gerçeklik var mı?
E, Can Bey, bu kulis e, şöyle direkt, yani birinci elden bildiğim e, bilgiyi ben size e, söyleyebilirim.
Tabii.
Geçen Temmuz ayı, yani Temmuz iki bin on dokuz itibariyle bu müzakereler bitti.
Hı hı.
E, çünkü biliyorsunuz e, Rusya'dan e, askeri kargo uçaklarıyla S dört yüz e, sistemi Ankara'ya getirilmeye başladı. E, daha sonra biliyorsunuz önce bir Ankara'da test edildi, daha sonra Sinop'ta, e, Karadeniz civarında bir test edildiğini e, duyduk. Ve şu an sistem hala e, aktif olduğuna dair, aktif çalıştığına dair e, bir bilgimiz yok. E, o yüzden S dört yüzler e, Türkiye'de olduğu sürece e, ne yazık ki ben e, hem F otuz beşlerle alakalı hem de Patriotlarla alakalı hiçbir gelişme öngörmüyorum. E, yani verdiğimiz, e, yaktığımız paralar hem S dört yüz için hem F otuz beş için, yani F otuz beşin de siz de çok yakından takip ettiniz bu süreci.
Hı hı. Tabii.
F otuz beşlerin biz sadece alıcısı değil, aynı zamanda ortak üreticilerinden biriydik.
Kesinlikle.
Yani bu bütün tartışmada yani benim e, hakikaten en çok zorlandığım, e, aklımın <laughs> almadığı en önemli husus, biz Türk savunma sanayisine bu projenin ortak üreticilerinden birisi olarak, e, yani Türk şirketlerine, Türk mühendislerine on iki milyar dolarlık bir getirisi olacaktı F otuz beş projesinin parçası olmamız. Ve satılan her uçaktan biz önümüzdeki e, süreçte para kazanacaktık Türkiye olarak. E, yani böyle bir karar nasıl verildi? E, böyle bir ziyan nasıl edildi? Böyle bir israfa nasıl kalkışıldı? Bunu hakikaten anlamak çok zor. E, yani Tayyip Bey sadece kendi hükümetini değil, ne yazık ki hepimizi seksen üç milyonu tamamen kaybet kaybet pozisyonuna soktu. E, yani e, bu yanlışların nasıl yapıldığının e, hesaplanması lazım. E, ve sizin de haberlerinizde bahsettiğiniz e, Murat Mercan e, Bey biliyorsunuz atandı.
Hı hı.
E, yeni büyükelçi olarak. E, bana gelen bilgi önümüzdeki Şubat ayında göreve başlayacağına yönelik.
Evet.
E, yani bu temel sorunlar çözülmeden e, kimin oraya atandığının çok da bir önemi olduğunu e, ne yazık ki düşünmüyorum.
Peki. Yurter Özcan, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi Washington A B D temsilcisi efendim Yurter Özcan'dan aldık bilgileri ve o belgeyi de ilk kez Halk T V ekranlarında göstermiş olduk. Patriotlarla ilgili bir pazarlık süreci bir yıla yakın bir süre devam etmiş. Temmuz iki bin on dokuz tarihinde de ilk aslında işte S dört yüzlerin gelişi, kurulum süreci o tartışmaların gölgesinde kapanmış görünüyor. Resmi pazarlıklar, resmi müzakereler yapılmış ama görünen o ki sonuçlanmamış ve S dört yüz meselesi sıcaklığını koruduğu sürece yeni bir pazarlığın, yeni bir resmi müzakerenin olacağını düşünmüyorum dedi Yurter Özcan'dan. Haber masası özel açıklamaları da ilk kez Halk T V ekranlarında almış olduk efendim. Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Sonrasında